Yapabildiklerini bile yapamamanın nedeni ne? Dikkat et. Evde yapıyorsun. Tek başınayken yapıyorsun. Ama birileriyken yapamıyorsun. Yapman gereken ana geldiğinde yapamıyorsun. Nedeni ne? Şurada bir şey sana diyor ki yapamayacaksın. Sen de ona inanıyorsun. Ve kendine inanmıyorsun. Ve kendi arkanda durup ben bunu zaten normalde evde yapıyorum, burada da yapabilirim diyemiyorsun. Kendini savunmuyorsun. Neden peki biliyor musun? Çünkü sen küçükken seni kimse savunmadı. Senin arkanda kimse durmadı. Onun için sen de kendi arkanda durmuyorsun. Yapabildiklerini bile yapmaktan acizsin. Çünkü kendine inanmıyorsun. Küçükken sana inanmadıkları gibi. Peki neden kendine bunu yapıyorsun? Neden kendi arkanda durmuyorsun? Neden sen küçükken senin arkanda durmayanların hatasını tekrarlıyorsun ve kendine bu acıyı niye yapabiliyorsun? Yapıyorsun. Ben sana inanıyorum. Yapabilirsin. Yapacaksın.